Merhabalar, Lif Uzmanı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine kolay bir lif hazırladım. Sadece iki renkle yapacağımız hem kolay hem güzel bir model olacak. Beyaz rengimiz var, sarımız var. Modelimiz şu şekilde dilimlerden oluşuyor. Ve bu dilimleri birleştirerek yuvarlak bir şekil elde ediyoruz. Daha öncesinde bunun buraları şöyle yuvarlak olanı çalışmıştık. Bu biraz daha köşeli duruyor. Birbirine yakın model ama ikisi de farklı. Dediğim gibi dilimlerden oluşan bir model. Orta kısmında en sonunda bir gül yapacağız. Kolay bir model, kullanışlı bir model. Hemen modelimizin yapımına geçeceğiz. Bu şekilde altı adet parça öreceğiz. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Yapıma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abonelik ücretsizdir. Abone olup zil sesini aktif hale getirirseniz en yeni videolarımdan haberdar olmuş olursunuz. Hemen modelimize başlayalım. Öncelikle altı adet zincirimizi çekelim. Çekmiş olduğumuz zinciri ilk baştaki zincire sabitleyerek bir halka oluşturuyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimi uzatıyorum. Kapatıyorum. İki zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane daha dolduruyorum. Yine kapatıyorum. İki zincirimi çekiyorum. Aynı yere bir tane daha dolduruyorum. Kapatıyorum. İki zincir çekiyorum. Bir tane daha dolduruyoruz. Kapatıyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Bir tane daha dolduruyorum. Bu şekilde altı adet dolgumuzu yapalım. iki, dört, beş, bir tane daha yaparsak dolgumuz tamamlanmış olacak. Bir zincirimi çektim. Pardon, iki zincirimizi çekip bir sonraki fıstığın tepesine sabitliyoruz. Ve ara kısma geçişimi yapıyorum. İpimi uzattım yine. Tekrar fıstığımı dolduruyorum. Kapatıyorum. İki zincir çekiyorum. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekip bir sonraki araya bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. İki zincir çekip aynı araya bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Tekrar bir zincir çekip bir sonraki araya bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. İki zincir çekip aynı yere bir fıstık daha yapıyorum.
Bu şekilde bütün aralara çift fıstık yaparak sıramızın sonuna kadar gelelim. Sıramızın sonuna kadar geldik. Yine ilk yapmış olduğum fıstığın tepesine sabitliyorum. Araya geçişimi yaptım. İpimi uzatıyorum yine. İlk fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. İki zincir çekiyorum. Aynı yere bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekip bu ara kısma iki tane çift doldurduğumuz kısmın ortasına bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Bir zincir çekip bir sonraki araya bir fıstık yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekip bir sonraki araya yine tek fıstık yapıyorum. Bu sıramızda da bir tane çift, bir tane tek fıstık yaparak sıramızın sonuna kadar gelelim. Göstereceğim hemen. Bu şekilde bir çift yapıyorum, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek şeklinde sıra sonuna kadar gelelim. Sıramızı yine tamamladık. İlk yapmış olduğumuz fıstığın tepesine sabitleyip ara kısma geçişimizi yapıyoruz. İpimizi uzattık. Yine bir ilk fıstığımı yapıyorum, kapatıyorum. İki zincir çekip aynı yere bir fıstık yapıyorum, kapatıyorum. Bir zincir çekip bu tek fıstık yapmış olduğum yerin yanına bir fıstık yapıyorum, kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki araya yine tek fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekip bir sonraki çift fıstık olan yere yine çift fıstık yapıyoruz. Kapatıyorum. İki zincir çektim. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki araya tek fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekip bir sonraki araya yine tek fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki araya çift fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. İki zincirimi çekip aynı yere bir fıstık daha yapıyoruz. Kapatıyorum. Yani şöyle bir çift iki tek, bir çift iki tek şeklinde yine sıramızı tamamlayalım. Yine sıra sonuna kadar geldik. Sıramızı tamamladık. Ara kısma geçiyoruz. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Ara kısma kapatıyorum. İki zincir çekiyorum. Aynı araya bir fıstık daha yapıyorum.
Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki araya bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekip bir sonraki araya bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine bir sonraki araya bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekip bir sonraki araya bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. İki zincir çekip bir tane daha fıstık yapıyoruz. Kapatıyorum. Bir zincir çekip bir sonraki araya bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Yine bir zincir çekip bir sonraki araya tek fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir sonraki araya tek fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki araya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. İki zincir çekip aynı araya bir fıstık daha yapıyorum ve kapatıyorum. Bu şekilde yine bir çift üç tane tek şeklinde sıramızın sonuna kadar gelelim. Sıramızı yine tamamladık. Devam ediyoruz. Bu bir, iki, üç, dört ve beşinci sıradayız. Şu anda altıncı sıramızı yapıyoruz. beş sıramızı bitirdik. Kapatıyorum, bir fıstık yaptım. iki zincir çekiyorum. Aynı araya bir fıstık daha yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çektim. Bir sonraki araya tek fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekip bir sonraki araya tek fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekip bir sonraki araya tek fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekip bir sonraki araya tek fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki araya çift fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Tekrar aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Bir çift dört tane tek yaptık. Yani şu arada şu çift fıstıklarımızın haricinde gördüğünüz gibi dört tane fıstık oldu. Bir ile başlamıştık. bir, iki, üç, dört şeklinde arttırdık. Bir sıra daha öreceğiz. Böylece şuradaki fıstık sayımız beşe çıkmış olacak. Şu yapılmış modelimi de göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi iki tane fıstık arasında bir, iki, üç, dört, beş tane tek fıstık var. Bu şekilde sıramızı tamamlamış oluyoruz beyaz zeminimizi. Ben bunu tamamlayacağım. Diğer dilimimi de tamamlayacağım. Sizler de altı adet dilimimizi tamamlayın ve ekleme kısmına ve kenar oyası kısmına geçişimizi yapalım. Modelimizi Tamamladık. Orta kısım bir, iki, üç, dört, beş fıstık olana kadar artırım işlemimizi tamamladık ve şöyle bir parça elde ettik. Bu şekilde dediğim gibi altı adet parçadan oluşacak bir modelimiz bu şekilde. Bunun biraz daha yuvarlak versiyonunu zaten daha önceden yapmıştık. Bu da biraz daha farklı, şöyle köşeli duruyor. Köşeli durduğu için hoş bir görüntüsü var. Hemen diğer parçamın kenarlarının yapımına geçelim. Ben e, parçanın kenarlarını ördükten sonra şu şekilde dikme işlemini o zaman gerçekleştiriyorum. Ama siz dikme işleminde ben zorlanırım derseniz önce şuralardan dikme işleminizi gerçekleştirip üzerine de pıtırcıklarını yapabilirsiniz. Sarı ipimi aldım. Modelimin tam bu kaldığım yerden, orta noktadan girişimi yapıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sık iğnemin tepesine sabitledim. Biraz yakınlaştıralım. Araya bir sık iğne yapıyorum. Buraya geçtim. bir, iki, üç, dört zincir çekip bir sık iğne yaptım. bir, iki tane sık iğne yapıyorum yine araya peş peşe. Tekrar bir sonraki araya geçiş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, dört zincir çekip tepeye sabitledim. bir, iki tane sık iğne yapıyorum ara noktaya peş peşe yine. Sonra bir sonraki araya geçişimi yapıyorum. Hiç üzerine almadan sık iğne ile bir, iki, üç, dört zincir çekip sabitledim. Tekrar birinci sık iğnemi yapıyorum. İkinci sık iğnemi yapıyorum aynı yere. Bir sonraki araya tekrar sık iğne ile geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çekip tepeye sabitledim. Bir sık iğne bu araya. Aynı yere yine bir sık iğne. Bir sonraki araya bir sık iğne. Yani bu pıtırcığı yaptıktan sonra iki sık iğne buraya, bir sık iğne buraya olacak şekilde sık iğnelerimizi toplamda üç tane peş peşe yapıyoruz. Yine dört zincirimi çektim. Buraya sabitliyorum. Tekrar birinci sık iğnemi yaptım. Aynı yere ikinci sık iğnemi aynı yere yapıyorum. Üçüncü sık iğnemi de karşıya yapıyorum. Karşıdaki aralık noktaya. Yine dört zincirimi çekiyorum. Buraya sabitliyorum. Tekrar bir, iki, üçüncü sık iğnem karşıya, bir, iki, üç, dört zincir çekip tepeye pıtırcığımı yapıyorum. Bu işlemi ta ki şöyle göstereyim. Arada beş tane fıstık yapmıştık. O iki araya kadar bu işlemi tekrarlıyoruz. Sadece buraya kadar gelelim. Burada ekleme işlemini göstereceğim sizlere. Ben sıramı tamamlayayım dediğim yere kadar, bakın bir kenar olana kadar gördüğünüz gibi, çünkü altı dilimden oluşuyor modelimiz. beş tanesini örüyoruz. Bir tanesini bırakıp burada ekleme yapacağız. Ben oraya kadar geleyim. Sizler de gelin, eklememize başlayalım. Dediğimiz noktaya kadar modelimizi getirdik. Hemen yine araya geçişimi yapıyorum. Bir, iki zincir çektim. Şöyle modelimi tutuyorum. Bu modelimi sonradan e, çevireceğiz. Ekleme aşaması kolay olsun diye böyle yaptım. Şöyle modelimi şuraya bakın. Hemen ilk ikili fıstığın arasına değil de böyle kıvırıyoruz ya, ikinci fıstığın üzerindeki pıtırcığa sabitliyorum. Tekrar zincirimi çektim. Sık iğnenin dibine. Yine bir, iki sık iğne çekiyorum. Üçüncüyü bir sonraki araya çekiyorum. Yine iki zincirimi çektim. Bir sonraki pıtırcığa, hemen yanındaki eklemiş olduğum pıtırcığın şöyle görüntümüz olacak arkadaşlar. İki zincir çekiyorum. Buraya yine sık iğne ile sabitledim. Tekrar bir, iki, üçüncü fıstığımı bir e, pıtır sık iğnemi bir sonraki araya yapıyorum. İki zincir çekip yine pıtırcığıma sabitliyorum. İki zincir çekip dibine sık iğne ile sabitledim. Yine bir, iki, üçüncü sık iğnemi karşıya yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Pıtırcığıma tekrar iki zincir çekip diğer sık iğnenin dibine sabitliyorum. Yine bir, iki tane sık iğne yaptım. Üçüncüyü karşıya yapıyorum. İki zincir çektim. Bir sonraki pıtırcığa ekledim. Yine iki zincir çekip dibine sabitliyorum. Yine bir, iki, üçüncü sık iğnemi karşı tarafa yapıyorum. İki zincir çektim. İlk gelen pıtırcığa sabitledim yine. İki zincir çektim. Dibine sabitliyorum. Tekrardan bir, iki ve son aramıza geçişimizi yaptık. İki pıtırcık, iki zincir çekiyorum. Pıtırcığımı sabitledim.
İki zincir çekip yine dibine sabitliyorum. İki tane sık iğne yapıyorum ve bir sonraki araya geçişimi yaptım. Burada tam ortada bir tane pıtırcık kalacak. İki zincir çekip ipimi kesiyorum. Bu şekilde eklememizi yaptık ve modelimizi hemen elimizle çevirelim. Eklememiz böylece hazır oldu. Hemen dikimine de geçelim. Dediğim gibi açık olarak dikebilirsiniz. Ama ben bu şekilde dikiyorum. Herhangi bir sorun da yaşamadım. Ben yapamam derseniz dediğim gibi açık olarak dikmenizde hiçbir sakınca yok. Açık olarak dikip son aşamada bu üzerindeki sık iğneleri de yapabilirsiniz. Ben ipimi hemen hazırlamamıştım. Onu hazırlayayım. İpimi hazırladım. Ben iki kat iple dikeceğim sağlam olması için. Şöyle yerleştiriyorum. Yerleri zaten belli. Şu tam orta noktalar bir, iki, üç buradan gelecek. bir, iki, üç de buradan gelecek. Şu şekilde birbirine denk gelmesi lazım. Bu orta noktaların böyle koyduğunuz zaman şöyle dikim işlemini yapacağız. Şu orta kısımdan hemen şu beyazın olduğu yerden ben iğnemi takıyorum. Bir karşıdan, şimdi bir buradan ilk girdiğim yerden bir karşıdan çıkıyorum. Fıstığımın dibinden. Bu işlemi arka tarafta da tekrar yapabilirsiniz. Dikişinizin öne geçmesinden endişeleniyorsanız bu işlemi arka tarafta yapın. Benim öne geçmiyor. Buradan hemen karşıdaki şöyle fıstığın içinden alıyorum ve diğer karşıdaki fıstığın içine takarak iğnemi bu şekilde çekiyorum. Bakın ipim takılıyor. Bu şekilde. Tekrar hiç e, şeklimi bozmadan yine karşıdan bir iğnemi çıkarıyorum. Şöyle tek tek çıkaralım, size de kolay olsun. Bir de bu taraftaki fıstığın içinden çıkarıyorum. Bir karşıdan, bir buradan. Hafif de gerin ipinizi ki yani çok da germeyin, hani modelinizi bozacak şekilde hafif bir gerginlik yapın. Denk getirerek bir buradan bir karşıdan olacak şekilde dikişimize devam ediyoruz. Tam orta noktamıza geldik. Dediğim o üç tane ikilinin tam ortasındayız. Böylece sıra sonuna kadar bu işlemi tekrarlayacağız.
Bir buradan bir karşıdan olacak şekilde dikiyoruz. Ve işlemimizi tam şu kısımda dikme işimizi bitiriyoruz. Bu kısmımızı diktik. Aynı işlemi burada da tekrarlayacağız. İster şu kısımdan dikmeye başlayın, ister bu kısımdan dikmeye başlayın. Hiç fark etmez. Ben hemen bunu da dikeyim ve orta çiçeğimizi geçişimizi. Modelimizin dikme işlemi bitti. Ortasının şu görüntüsü olmasın diye oraya da bir çiçek yerleştirelim. Çiçeğimizin yapımı da oldukça kolay. Hemen bu şekilde zincir çekiyoruz. Zincirlerinizi çok sıkı çekmeyin. Toplamda yetmiş beş tane zincir çekmeniz yeterli. yetmiş beş tane zincirimizi çektik. Üzerine alıyoruz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane sayıp altıncının tepesine bir tane trabzan yaptım ve ilk yuvamızı oluşturduk. Şöyle iki zincir çekiyorum. Bir tane ara atlıyorum. Bir sonrakine bir trabzan. Yine iki zincir çekiyorum. Bir atlıyorum. Bir sonrakine, yani zincire şöyle ortada bir zincir atlayıp bir sonraki zincire bir trabzan yapıyorum. Yine iki zincir çekiyorum. Bir atlıyorum. Bir sonrakine bir trabzan yapıyorum. Yine bir iki zincir çekip bir tanesini atlayıp bir sonrakine bir trabzan yaparak şu şekilde kare kutular oluşturalım sıra sonuna kadar. Sıramızın sonuna kadar geldik. Kutularımız, yani çiçek yapraklarımızın yapacağımız yuvaları oluşturmuş olduk. Bu son kısımda bir zincir çekip şöyle modeli çeviriyorum. Üzerine aldım, ilk kutucuğu atlıyorum. İkinci kutucuğun içine bir tane trabzan yapıyorum. İkinci trabzanımı da yapıyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi adet trabzan yapıyoruz. Peş peşe şu ara kısma sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar üzerine aldım. Bir sonraki kutucuğun içine yine yedi adet trabzanı peş peşe yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yine bir sonraki kutucuğa sık iğne ile sabitledim. Tekrar üzerine alıyorum. Bir sonraki araya yine bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci trabzanımı da yaptım. Yine araya sabitliyorum. Tekrar üzerine aldım. Bir sonraki kutucuğa yine yedi tane trabzanımı yapıyorum. Bir tane ortaya yedi adet trabzan yapıyoruz. Bir araya sabitleyip bunu atlıyoruz. Bir sonraki araya yine yedi adet trabzanı yaparak sıra sonuna kadar kaç tane elde edersek sıramızın sonuna kadar gelelim.
Çiçeğimizin şöyle ortasını tamamladık. Dilerseniz bu şekilde hemen gülün yapılışını göstereyim. Şöyle kıvırarak bu şekilde de çiçeği kullanabilirsiniz orta kısım için. Ama ben üzerine beyazla geçişler yapacağım. Beyaz ipimin tek katını kullanacağım. Onu da göstereyim. Bir zincirimi çekiyorum. Buradan sabitliyorum. Bir zincir çekip ilk trabzanın içine sık iğne ile yapıyorum. Bir zincir çekip sık iğne, bir zincir çekip her trabzanın tepesine bir sık iğne gelecek şekilde yapıyoruz. Bir zincir, bir sık iğne, bir zincir, bir sık iğne, bir zincir, bir sık iğne, bir zincir, bir sık iğne. Bu orta kısımda hiç zincir çekmeden diğer trabzan tepesine geçiyorum. Tekrar bir zincir, bir sık iğne, bir zincir, bir sık iğne, bir zincir, bir sık iğne olacak şekilde bütün yapraklarımın tepesine bu işlemi sıra sonuna kadar uygulayacağım. Ben bu kenarlarını tamamlayayım. Sizler de tamamlayın. Gülün yapılışına geçelim. Modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Ben gülü düz taraftan değil de ters taraftan kıvıracağım. Şöyle göstereyim. Öyle daha çok hoşuma gidiyor model olarak. Siz düzden kıvırabilirsiniz. Şu şekilde az önce gösterdiğim gibi böyle kıvırıyoruz modelimizi. Çok sıkmadım. Biraz büyük bir gül olmasını istediğim için bu şekilde gülümü kıvırdım. Tersini çeviriyorum ve dikme işlemine başlıyorum. Önce buradan hemen şu ilk kıvırdığım kısımdan şöyle karşıya iğnemle bütün sıralardan alarak gördüğünüz gibi geçişimi yaptım. Tekrar hemen yanından aynı işlemi tekrarlıyorum. Şöyle tam karşıya yine geçiyorum. Yanından yine buradan bütün şöyle katlardan, yani zincir katlarından alarak karşıya geçtim. Bütün katlardan almaya özen gösterin. Gülünüz kaymasın. Tekrar hemen yanındakinden yine şöyle katlarımdan alarak ilerliyorum. Her yerden tutturmaya özen gösteriyorum ki kayma olmasın. Birkaç yerden dikişimizi tamamladık. Artık gülümüz dikime hazır. Gördüğünüz gibi modelimiz de gülümüz de hazır oldu. Şöyle yerleştireyim. Yine buradan çekeceğim. Şu şekilde yerleştiriyoruz gülümüzü. Tersini çevirelim modelimizin.
Arkadayken şöyle buralardan gelişi güzel tutturacağım. Böyle yaparak birkaç yerden, her dilimden ama tutturmaya özen gösterin. Gayet kolay dikimi. Dediğim gibi her dilimden bir iki sefer böyle tutturacağım ki gülüm sağlam dursun arka kısımda. Kaydırmamak için böyle masamın üzerinde dikiyorum ki gül yerinden kaymasın, muntazam olsun diye. Son dilimimi de artık dikebiliriz. Dediğim gibi şöyle aynı dilim üzerinden bir iki yerden tutturursanız daha sağlıklı olur dikiminiz. Son bir de buradan tekrar tutturacağım. İlk yaptığım modelden buraya da sabitleyelim. Gülümüzü de dikmiş olduk. Modelimiz artık hazır. Şöyle elimizde düzeltmelerimizi yapalım. Çünkü örme esnasında elimizde büktüğümüz için modelim hazır. Hem kolay hem güzel bir model. Gördüğünüz gibi önü burası, arkası da bu şekilde. Hiçbir şekilde arkasında da herhangi bir sıkıntı yok. Benimle birlikte ördüğünüz için teşekkür ederim. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle.